Hadi hanımefendi çabuk. Çok inatçısın. Evet inatçının tekiyim. Rahat bırak beni ya. Süreyya. Bize bir şans ver. Gözleri aşka gülen... ...taze süt dalısın. Gözleri aşka gülen... ...taze süt dalısın. Gel bana her gece sen... ...gönlüme dalmalısın. Gel bana her gece sen tatlı gülüş pek yaraşır gözleri ömre bedel. ah ne güzel ne güzel seni sevmek ah ne güzel ne güzel ah ne güzel ne güzel seni sevmek ah ne güzel ne güzel sen benim başıma gelmiş en güzel şeysin yeni dizi İstanbul'lu gelin yakında Star'da